Uygulamalarda bir artış.
Türkiye'nin doğalgaz ithalatı son 5 yılda %30 oranında arttı. Bu yılsa geçen yıla oranla %9,6'lık bir artış söz konusu. Yani 2015'te ithal edilen doğalgaz 52,2 milyar metrekübe çıkacak.
Türkiye'de doğalgaz tüketimi artmaya devam ediyor. Bu yıl doğalgaz ithalatı geçen yıla oranla %9,6'lık artış göstererek 52,2 milyar metreküpe ulaşacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı verilerine göre Türkiye 2015'te 50,8 milyar metreküp doğalgaz tüketecek. Enerji Bakanlığı ile BOTAŞ, arz sıkıntısı yaşanmaması için önlemleri aldı. Buna göre 50,8 milyar metreküplük tüketim için 52,2 milyar metreküp doğalgaz ithalatı hedefleniyor. Dağılımsa Rusya'dan 20 milyar metreküp, İran'dan 10 milyar metreküp, Azerbaycan'dansa 6,6 milyar metreküp olarak gerçekleşecek. BOTAŞ ayrıca Cezayir ve Nijerya'dan toplam 5,6 milyar metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz alımı da yapacak. BOTAŞ dışındaki özel sektör tedarikçileri ise Rusya'dan 10 milyar metreküp doğalgaz ithal edecek.
Kriz